Yapı denetime beton sonuçlarıyla oynaması konusunda laboratuvarlara rüşvet vermediyse.
Kapı var. O kapıyı bulduk biz bulduk.
Ülkemizde şöyle bir bakış açısı var. Şantiye şefleri, işte şantiye şefi veririz biraz bir para.
Şefin biri İlayda. Ya şu gelenler öğleden önce gelseydi.
İşte az demir çıkarıyorum ben, işte ben de betonunuz az çıkar diyen e, mühendis arkadaşlarımız da var. Yani kendini pazarlıyor bu insanlar. Bilemez, müteahhit bilemez. Aslına bakarsanız bu işin tek sorumlusu müteahhitler değil.
Hatay'ımız güzel, kadim bir şehir, güzel bir şehir ama gitti o güzelliği.
Depreme dayanıksız bir bina almak zorunda kaldık. Bu binayı alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Ya şöyle, depreme dayanıksız bir bina almak zorunda kaldınız. Tabii yapım yılına bakın. Depreme dayanıksız bir bina almamanızı ben e, tercih ederim ama almak zorunda kaldıysanız binanın kendi içerisinde özellikle taşıyıcı sistemine, duvarlardaki çatlaklar, ben şimdi televizyonlarda çıkan videolarda da herkes çekiyor, paylaşıyor. Duvar çatlakları çok önemli değildir ama taşıyıcı sistemlerde çatlak var mı ona bakabilirler. Bina performans analizi dediğimiz analizler var. Yani işte temele bakıyorlar, röntgeni çekiliyor demirlerin, karot alıyorlar, beton sınıfına bakıyorlar, dayanıklı mı değil mi diye. Yani insanlar önceden bunu araştırıp ondan sonra o binaları almak isteyebilir ya da almayı göz önünde bulundurabilir. Tabii yani bizim e, önce her şeyden önce zihniyetimizi de değiştirmemiz gerekiyor bu tarz konularda. Çünkü bizim kendi sektörümüzde bulunan insanlar bile demiri, betonu az kullanmayı kendine e, nasıl diyeyim kalite özelliği olarak piyasaya sunuyor. Yani bizim kendini o şekilde pazarlayan, işte az demir çıkarıyorum ben, işte ben de betonunuz az çıkar diyen